Gölköy'den anlamlı bir haberle devam edeceğiz.
Hoş geldin.
Kim başı Burak? Kim bakayım?
Öz Sağlık ve Sosyal Hizmetler İşçileri Sendikası Ordu Şubesi, sosyal sorumluluk projeleriyle yüzleri güldürüyor. Gölköy'de yaşayan otizmli Burak Alan, sendikanın genel merkezinden elektrikli bisiklet talep etti. Sendikanın Ordu Şubesi, Burak'ın bu isteğini gerçekleştirmek için harekete geçti. Öz Sağlık ve Sosyal Hizmetler İşçileri Sendikası Ordu Şube Başkanı Ahmet Durmaz ve yönetimi Gölköy'e giderek elektrikli bisikleti Burak Alan'a teslim etti.
Vallahi çok beğendim. Yarın sabah köye babamla gidince bununla sürebilirim. Arabalara dikkat edeceğim. Trafik kurallarına da uyuyacağım zaten.
Elektrikli bisikletine kavuşan Burak Alan çok sevindiğini söyledi.
Devlet Sert Başkanıma ve Ahmet Durmaz Başkanıma bütün Öz Sağlık İş Sendikacılarına buradan selamlarını gönderiyorum. Elektrikli bisikleti bana gönderdiği için teşekkür ederim.
Başkan Ahmet Durmaz ise üyelere destek olmanın ve sosyal yardımlarda bulunmanın mutluluğunu yaşadıklarını kaydetti.
Bizler Öz Sağlık İş Sendikası olarak, Ordu Şube Yönetimi olarak bugün Gölköy ilçesinde otizm engelli evladımıza sosyal aktivite için bulunmaktayız. Bizler Sağlık ve Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'nde yetkili sendika olarak işçilerimizin bütün sorunlarıyla uğraşırken ailelerine de destek veriyoruz. Otizm engelli Burak kardeşimizin genel merkezimize mail yoluyla istemiş olduğu elektrikli bisikletini takdim etmek için bulunmaktayız. Dün keza aynı şekilde Ünye Devlet Hastanesi'nde kısa süre önce vefat eden üyemizin ailesine sosyal yardımda bulunduk. Mutluyuz, gururluyuz. Bütün üyelerimizi ferdi kaza sigortası da yaptık. Taleplerine makul çerçevede sahip çıkmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Burak kardeşimizin genel merkezimize ulaşarak istemiş olduğu elektrikli bisikletini bugün takdim ettik. Genel merkez yöneticilerimize, özellikle Genel Başkanımız Devlet Sert Bey'e gencimizin isteğini yerine getirdiği için Ordu işçileri, Ordu emekçileri adına bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Benim bildiğim gençlerde çok.